Merhaba arkadaşlar. Direkt olarak konuya gireceğim. iki bin yirmi yılının uğursuzluğu devam ediyor. Shawn Rhoden biraz evvel resmi olarak bu yıl olimpiyaya katılmayacağını söyledi. Arkadaşlar bu yıl yani iki bin yirmi Olimpiya nasıl olacak? Hani gerçekten bilmiyorum. Çünkü böyle iyi yarışmacıların çoğu katılmayacaklarını açıkladı. Geçen hafta biliyorsunuz Flex Lewis katılmayacağını açıklamıştı. Bir taraftan Big Ramy'nin durumu var. Korona olmuştu Big Ramy. Korona olduğu için Pro Show'a giremedi. Pro Show'a giremeyince puanı eksik kaldı ve puan tablosunda üçüncüden dördüncüye beşinciye geriledi bildiğim kadarıyla. Ve Shawn Rhoden da gerçekten çok iyi bir yarışçı. Biliyorsunuz iki bin on sekiz senesinde Phil Heath'i geçen adam. Yani Phil Heath bu sene kimle beraber yarışacak? Phil Heath'e en yakın kim olacak? Yani Phil Heath'e en yakın Brandon Curry ve William Bonac oluyor. Evet, gerçekten bu sene Olimpiya'nın yapılmaması gerekiyordu. Hatta birçok etkinliğin yapılmaması gerekiyordu. Zaten birçok etkinlik baş farklı branşlarda yapılmadı. Fakat bu Olimpiyayı niye böyle takılmış vaziyette yaptım, yapmaya çalıştılar bilmiyorum. Artık müşteri kaybetmemek için midir nedir? Çok problemli bir hale geldi. Shawn Rhoden'ın katılmama sebebi korona falan değil. Bundan bir süre önce bir taciz davası vardı. Bu taciz davası henüz netleşmedi, sonuca varmadı. Kanıtlayamadılar. Sonuçta taciz var mı yok mu bilinmiyor hala. Bu dava devam ederken katılmak istemediğini e, söylemiş. Evet, iki bin yirminin uğursuzlukları bakalım ne zaman bitecek. Arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmıyorum. Bu böyle kısa bir video. O zaman görüşürüz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun. Çünkü sürekli olarak video atıyorum. E, yeni gelen videoları kaçırmayın. O çan şeklindeki şeyi de açın ki size bildirimler gelsin. O zaman görüşürüz.